Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kral Şakir Muhteşem Eğitici kartlarını açacağız. Ben de şöyle İngilizce hayvanlarla çarpım tablosu var. Şöyle bir tane. Bir tane uygulaması da var. Uygulamasının adı Kral Şakir Muhteşem Kartlar diye hatırlıyorum ve bir misafirimiz de var. Belki bazılarınız görmüştür. Bu Necati bildiğiniz gibi ve bize ortaklık yardım edecek kartlarda. Evet, iki kartlı kart kutusunun üstünde de ben varım. Evet. Evet arkadaşlar, Necati yardım edecek ve size diyeceği bir şey daha var. Arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Üzgünüz, kaç gündür video getirmiyoruz ama yani işimiz gücümüz var yani, değil mi? Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Evet arkadaşlar ve şimdi hemen hemen geçelim. Dur, kitap üstü neyse. Şimdi ilk çarpım tablosunu açıyorum. Ben ve açtık. Burada bir tane kitapçık var. Nasıl oynanacağını söylüyor. Şunu kenara alalım. Şöyle sticker çıktı arkadaşlar. Ha, onu da koyalım kenara. Şöyle poster çıktı. Bir de arkasında da şu var. Bu korsanlı olan da muhteşem eğitici kartlar. Diğerinde matematik dehası yazıyor ve arkadaşlar şimdi başlıyoruz. Çarpı şurada. Anlamadım. Neyse, şunları bir çıkartalım. Evet, şunu kutuyu şuraya koyalım ve arkadaşlar 9 kere 5'i soruyor hocam uygulamaya. Nerede 5? 5 yok. Araya araya biteriz biz. Tamam. 5 nadir mi çıkıyor anlamadım ya. Ha, nadir çıktı gerçekten de arkadaşlar. Şimdi uygulamayı açacağım arkadaşlar. Şuradan açalım. Şöyle. Evet ve uygulamayı açalım. Şuradan. Evet, şurada seçim şeyleri var. Biz İngilizceyi yaptık kodunu ve çarpım tablosunu da yaptık. Çarpım tablosuna basıyoruz ve çalışma moduyla soru cevap var. Çalışma modunu seçiyorum, yüklendi. Evet. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Şöyle görebildiğiniz gibi.
Biraz zor yükleniyor ha. Hazır mısınız arkadaşlar? 45 bildi. Ve
9 kere 5, 45. Ne güzel doğdu.
anam arkadaşlar.
9 kere 5, 45. Ne güzel doğdu güneş.
Evet, şimdi 7 kere 9'u soralım. 35 bildi.
7
Yok. Arkadaşlar göstermeye çalışıyor.
7 kere 5, 35. Necati yakar ateş.
Ben nasıl ateş yakayım Remzi?
6 kere 6'yı soralım. Şimdi ne ya da 7 kere 9'u soralım. Ben de bilmiyorum da bunun cevabını. 63'müş arkadaşlar.
7 kere 9, 63. Necati'yi taşımak çok güç.
Aşk olsun, ben şişko değilim ki. Kemiklerim şişko.
10 kere 9 yapalım. 91.
10 kere 9, 90.
Aa arkadaşlar tekerlemesi çıkmadı ya. Onlularda çıkmıyor olabilir. Evet, 8 kere 9.
8 kere 9 72. Dans ederim ben şiki şiki. Oo hadi 9, hadi 8. Oturmaya mı geldik? Oh yandan.
Şimdi 6'yı alalım şuradan. Bir tane de 6 var şurada. Deneyelim. Bunun tekerlemesini biliyorum ama bunun nasıl olacak bakalım.
6 kere 6, 36. Necati'nin bıyığı yolda kaldı. <laughs>
Evet, yolda kaldım. Taksi.
Evet arkadaşlar, çarpım tablosu böyleydi. İngilizce hayvanlara belki daha sonraki videoda geçebilir. Daha sonraki videoda da açabiliriz ama benim kararım var. Şimdiki videoda açalım en iyisi. Şunları kenara çekelim ya da şimdilik. Evet arkadaşlar, açıyoruz ve gene stickerlar çıktı. Ve gene bir tane kitapçığımız var. Şunu şuraya koyalım. Ve burada bir tane de daha posterimiz var. Arkada gene bu var. Şöyle. Ve işte açalım bir tane, bir dakika kartlar. Evet, şimdi başlayalım. Şunu alalım.
Bakalım doğru bilecek miyim? Evet. Çıkalım şundan şimdi. Evet arkadaşlar, açıyoruz. Ve İngilizce kartlar açıldı. Şu çarpım tablosu geçti ve evet arkadaşlar, Sibirya kurdunu bulmaya çalışacağız. Ben şu diye tahmin ediyorum. Bakalım bilecek miyim? Bilirsem aferin bana. Evet arkadaşlar.
Husky, husky, husky.
Husky.
I, A, O, H, O, R, O, Ay.
Anam nasıl bir şey ya?
U, U.
Arkadaşlar birazcık ürktüm ya bundan. Şunları da koyalım. Ürktüm bundan birazcık. Van kedisi gibi gözleri de vardı. Hadi zürafa.
Giraffe, giraffe.
Giraffe.
Hı? Hmm. Aha. Pırrrr. <laughs> G, O, O, he, he. Ay, ay, oy, oy. Aha, hi, hi.
Şimdi şunu da denemeye çalışacağım. Dur. Şunu anam çıktım. Yanlışlıkla arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Arkada da Necati bizi izledi. Evet arkadaşlar, izledim sizi. Ve görüşürüz. Necati de görüşürüz diyor. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bye.